Melih Altınok, milletimiz CHP'de lağımın patladığını görüyor. Başkan Erdoğan Körfez turundan dönüş yolunda konuştu. İktidara gelirlerse AK Partilileri yargılayacaklarmış. CHP'li belediyelerde yaşananlar delillerle, ispatlarla ortaya konulmaya başlandı. Yargı hesap sorunca tehdit savuracaksın. Özel'in tehditleri minareye kılıf hazırlama gayreti. Aziz İhsan Aktaş suç örgütü soruşturması ile ilgili CHP'nin tutumuna dair soruya cevaben, neymiş? İktidara gelirlerse AK Partilileri yargılayacaklarmış. Bu faşizan zihniyetten hala kurtulamadılar. Arsız hırsız ev sahibini bastırır. Millet artık CHP'yi gayet iyi tanıdı. Bunlar cambaza bak siyasetini çok iyi biliyor. Adalet yerini bulsun, kim ne yaptıysa hesabını hukuk önünde versin dedik ama bunlar bunu hala anlayamıyor. Hem milletin paralarından kuleler yapacaksın, belediyeleri hırsızlıkların, yolsuzlukların, rüşvet, irtikap suçlarının odağı yapacaksın, hem de yargı bunun hesabını sormak için harekete geçtiğinde tehditler savuracaksın. Böyle saçmalık olur mu? CHP'li belediyelerde yaşananlar deliller, ispatlar bizzat CHP'lilerin itiraflarıyla ortaya konulmaya başlandı. Özel'in tehditleri minareye kılıf hazırlama gayretidir. Beşiktaş'la ilgili kişi zaten malum. Değişik yerlerden birçok belge, bilgi çıkıyor. Ne yaparlarsa yapsınlar artık affınıza sığınıyorum. Lağım patladı, milletim yaşananları görüyor. İstanbul, Ankara, Bursa ve İzmir başta olmak üzere büyük şehirlerde yaşanan su sıkıntısına ilişkin soruya cevaben, belediyecilik billboardlara slogan asmakla, sosyal medyada poz vermekle, algı oluşturmakla yapılmaz. Ben buna yabancı değilim. İş başa düştüğü zaman biz vatandaşımızı susuz bırakamayız. Devlet su işlerine bu konuda gerekli talimatı verdik. Her an hazır olun dedik. Şu anda bunun çalışmalarını yapıyoruz. Yani tribünden futbol maçı seyretmiyoruz. Gereken neyse yapacağız. KKTC'de yapılan seçimlerde Tufan Erhürman'ın Cumhurbaşkanı seçilmesiyle ilgili soruya cevaben, Kuzey Kıbrıs'la ilişkilerimiz aynı şekilde devam edecek. Kuzey Kıbrıs'a yan bakmamız, ters bakmamız asla mümkün değil. Kıbrıs Türk'ünün iradesi bizim için çok saygın. Seçim yapıldı, biz de demokrasiye inanan bir lider olarak telefonla seçimi kazanan adayı tebrik ettik. Körfez ziyaretinden sonra kapımız açık, buyurun sizleri bekliyoruz dedik. Kendileri de bu ziyareti gerçekleştireceklerini söylediler. Yabancı değiliz birbirimize. Hafta sonuna kadar inşallah görüşeceğiz. DEM Parti'nin son dönemlerde terörsüz Türkiye süreciyle ilgili tavrına dair soruya cevaben, doğrusu DEM Parti'den bu tür bir yaklaşım olmasını istemezdim. Bu hafta sonuna kadar zannediyorum DEM heyetini kabulümüz olacak, görüşeceğiz. Bu konuları da kendileriyle masaya yatıracağız. DEM heyetinin bu anlayış içerisinde olduğunu da düşünmüyorum, düşünmek de istemiyorum.
Gazze'de görev gücü için desteğe hazırız. Gazze İslam dünyası için bir imtihan kağıdıdır. İnşallah bu sınavdan alnımızın akıyla geçecek ve kardeşlerimizin yanında en güçlü şekilde yerimizi alacağız. Gazze'nin inşası kolay bir iş değil. Başta Körfez ülkeleri olmak üzere hep birlikte bu adımı inşallah atarak Gazze'yi ayağa kaldıracağız. Gazze'de vazife üstlenecek görev gücüyle ilgili görüşmeler devam ediyor. Bu işin modalitesi henüz netleşmiş değil, çok katmanlı bir konu olduğu için kapsamlı müzakereler yapılıyor. Biz Gazze'ye bu konuda her türlü desteği vermeye hazırız. Suriye'de, Irak'ta bekamıza karşı oynanan oyunu bozuyoruz. Suriye'de, Irak'ta yürütülen mücadele sadece teröre karşı bir mücadele değil, aynı zamanda Türkiye'nin bekasına karşı oynanan oyunu bozma operasyonudur. Bunun da neticelerini aldığımıza inanıyorum. Kaldı ki istikrarsızlığın yaşandığı yerlerde dikkat edelim, terör örgütleri palazlanır. Biz onlara asla bu fırsatı vermememiz lazım. CHP yönetimi sınırlarımızın ötesindeki tehlikeleri bertaraf etmemizden neden rahatsızlık duyduklarını çıkıp açıklamalı. Elbette biz Türkiye'nin güvenliğini CHP'liler rahatsız olacak diye riske atamayız. Eurofighter alımıyla çok daha güçleneceğiz. Eurofighter konusunda Katar ve Umman'la görüşüyoruz. Şimdi bu görüşmeleri ben de yaptım. Savunma Bakanım, Dışişleri Bakanım da bu temasları gerçekleştirdiler. Bu görüşmeleri bundan sonraki süreçte de yürütecekler. Bunları süratle bir sonuca bağlayarak inşallah bu uçakların alımıyla birlikte hava kuvvetlerimiz çok daha güçlü hale gelecektir. Melih Altınok, Sabah. Melih Altınok, bazen iyi şeyler de olur. Dün Gazze'de 2 yıl aradan sonra el ele tutuşup okula giden iki çocuğun görüntülerine denk geldim. İş okula gelmişse demek ki karınlar biraz olsun doymuş, aileler çocuklarını gönderdikleri okulun bombalanmayacağına ikna olmuş. Tamam, hepimiz biliyoruz ki İsrail'de oyun bitmez, sözlerine güvenilmez. Kimse de Amerika Başkanı'nın Netanyahu'ya kabul ettirdiği bir barış planının Filistin halkının tüm taleplerinin karşılanmasını bekleyecek kadar naif değil. Ancak bu aşamanın Gazze'lilerin yıllar süren ölümüne direnişinin sonucu olduğunu neden kabul edemiyoruz? Öyle ya, dünyanın gözleri önünde resmi sayılara göre 100 binden fazla sivili öldüren Netanyahu bu işi daha ne kadar uzatabilirdi ki? Adamlar yurtlarından bir adım atmıyorlar işte. Baksanıza, Tel Aviv ateşkesi bozmak için tüm bahanelerini kaybetti. Enkaz altında kalmış ölü rehinelerin geç çıkartıldığını falan söyleyip meşruiyet arıyor. Çünkü bugün vardıkları noktanın temel dayanağı olan 80 yıldır ilmik ilmik kurguladıkları hikayeleri tüm inandırıcılığını yitirdi, afişe oldular. Evet, bilançoya baktığımızda ortada bir zafer falan yok ama gerileyenin İsrail olduğu çok açık.
Sebebini bile sorgulamadan büyük bedel ödeyen Filistinliler bundan böyle üstüne koya koya ilerleyecek. 80 yıl önce başlayan gerileme duracak. Yine de temkinli olmanın ne zararı var canım diyebilirsiniz. Bence düpedüz karamsarlık ve yakınma ama bu kafayı seviyorsanız siz bilirsiniz. Yüz yüze bakacağız. CHP Eskişehir Milletvekili Utku Çakırözer dünkü yazımda eleştirdiğim NATO Parlamenter Asamblesi'ne sunulan raporu ara dönem raportörü sıfatıyla sunduğunu söylüyor. Meclis ve diğer kurumlarla istişare halinde onay verdikleri söz konusu raporun komisyonun görüşünü ifade ettiğini, sadece CHP'nin görüşü olmadığını anlatıyor. Çakırözer, toplantılarda kişisel inisiyatifini NATO'nun Gazze'deki soykırımı gündemine alması çağrısı yaparak kullanmış. İşin bu boyutu netleşti. Ancak eleştirimde ısrarcıyım. Türkiye, İran, hele hele Rusya gibi komşularıyla olan ilişkilerini sıkıştığımızda Patriot bile göndermeyen Brüksel'in perspektifine mahkum etmemeli. Nasıl NATO'nun yekpare tavır aldığı Ukrayna meselesindeki denge siyasetimizin kazanımlarını dış politikada hissediyorsak, İran konusunda da Batı İttifakı'nın önde gideni olmak zorunda değiliz. Bir NATO gider, bir NATO gelir ama komşularımız hep komşularımız olacaklar. Melih Altınok, Sabah.